Sıkı yönetimle OHAL arasında nüans farkı var. Yani sıkı yönetim doğrudan askerlerin kontrolünde olan bir şey. Ama e, zapturapt etmek, hak ve özgürlükleri sınırlayıcı bir takım düzenlemelere gidebilmek, işte gözaltı sürelerini uzatmak filan, operasyonlar vesaire bir sürü şey. E, OHAL düzeninde bu e, sivil e, otoritenin inisiyatifinde olacak.
Valiler karar veriyor.
Ama nitelik çok değişmiyor. Yani gene Türkiye e, olağanüstü bir düzene geçmiş oluyor. Sıkı yönetimle şeyin e, farkı bu. Sıkı yönetimde de gerçi görünüşte baktığımız zaman sivil irade ön planda gibi gözüküyor ama fiiliyatta doğrudan askerin e, inisiyatif sahibi olduğu bir düzen. Şimdi böyle bir düzende işte demokrasi yara almıştır. İşte demokrasiyi korumak adına bu düzen, kararın alındığı açıklanıyor M G K'dan sonra ve Bakanlar Kurulu'nun kararından sonra ve demokrasiden taviz yok deniliyor ama şimdi hak ve özgürlükleri sınırlayacak bir takım şeylerin gündeme gelebileceği bir düzen demokrasinin ister istemez sınırlanmasını, hak ve özgürlüklerin sınırlanması riskini beraberinde getirecektir. Çok dikkatli olunması gereken bir süreçten geçiyoruz. Ve burada son derece dikkat edilmesi gereken konulardan biri ki medya zaten epey zamandır istihbarat bülteni gibi çalışıyor. Manipülatif haberler, yani algı operasyonu oluşturmaya yönelik bir takım yayınlar filan. Şimdi burada e, istihbarat bültenleri üzerinden yürütülecek operasyonlar ve e, bunların meydana getireceği e, bir takım işte e, mağduriyetler gündeme geldiğinde ve bunlar biriktiğinde bunun altından kalkılamaz. Ve işte burada Bediüzzaman'ın gene aynı Divan-ı Harbi Örfi müdafasında geçen bir ifadesini e, aktaralım. Tam yeridir. Şimdiki hafiyeler eskisinden beterdirler. Casuslar, hafiyeler, istihbaratçılar. Bunların sadakatine nasıl itimat olunur? O zaman için söylüyor. İşte Abdülhamid'in hafiyelik düzeninden bahsediyordu İttihatçılar. Diyor ki siz Abdülhamid'i devirdiniz ama onun yerine kurduğunuz iktidarın e, hafiyeleri eskisinden daha beterdirler. Bunların sadakatine nasıl itimat olunur? Adalet onların sözlerine nasıl bina olur? Adalet. Eğer yargı, mahkemeler, istihbarat bültenlerinin, istihbarat dosyalarının kendine, kendilerine ulaştırdığı bilgilere göre e, bu yargılama süreçlerini götürür ve onlara göre bir karar verme cihetine giderlerse çok canlar yanabilir. Çünkü o istihbarat raporlarının, bültenlerinin kimler tarafından hangi niyetlerle hazırlandığını çok e, tahkik edilmesi lazım. Eğer tahkik edilmeden sırf jurnallere dayalı ki iftira da olabilir. Bir takım şeylerle bir takım insanların hayatını karartacak kararlar çıkabilirse bu çok ağır vebal getirir. Ve gene bununla bağlantılı olarak Bediüzzaman'ı şunlarla bağlayalım.
E, bu müdafasının sonlarına doğru on bir tane sual soruyor. O suallerden özellikle iki tanesi bugüne ve OHAL düzeninde olabilecek şeylere karşı e, bir ikaz, bir mesaj mahiyetinde. Birisi şu: bir masumu idam etmek mi yoksa on caniyi affetmek mi daha zararlıdır? Şimdi idam konusu tekrar gündeme getiriliyor. Bir masumu eğer bu hengamede, bu gürültüde e, idam, yani bu idam şeyinin neticeye çıkacağı, neticeye ulaşacağını pek tahmin etmiyorum ama daha çok böyle suni gündem oluşturma, gaz alma vesaire gibi bir takım şeylerle, bir takım saiklerle bu söylemlerin kullanıldığını ben tahmin ediyorum. Ee, gelinen noktada idam cezası kalkmalı mıydı, kalkmamalıydı tartışması ayrı konu da. Ama böyle bir ortamda, linç ortamında adeta idamın telaffuz edilmesi e, başlı başına bir problem ve bu manada, bu çerçevede bir masumun idamının getireceği manevi sorumluluk ve vebal. Bu ikisini işte karşı karşıya getirerek Üstad soruyor. Bir masumu idam etmek mi daha zarardır? Çünkü telafisi yok. Yoksa on caniyi affetmek mi daha zarardır? Bu, buradan canilerin affı neticesi çıkmaz. Ama terazide kefeye vurduğunuz zaman, teraziye vurduğunuz zaman işte o, o masumun idamının getireceği e, haksızlık, zulüm ve vebal bu değeri, değerini hiçbir şekilde karşılamaz. Caniyi affedersiniz, yarın yakalarsınız. Ama bir cani, bir masumu idam ederseniz artık onun geri dönüşü olmaz. Ve bir başka şey, bir sual, onunla bağlayalım. Maddi tazyikler ehli meslek ve fikre galebe etmediği gibi daha ziyade nifak ve tefrika vermez. Maddi tazyikler. Yani bir işte fikir, bir ideal, bir dava ehline siz maddi tazyiklerle üzerine giderseniz ve işte bu paralel meselesinden gidecek olursak bir camiayı topyekün ki o, o istikamette de maalesef hala talihsiz yayınlar var. Bütün cemaat mensuplarını terörist, robot, işte canlı bomba potansiyeline sahip kişiler olarak lanse eden çok akıl dışı vicdan tutulması, vicdan nasırlaşması olarak yorumlayabileceğimiz dehşet verici yayınlar yapılıyor, yazılar yazılıyor. Şimdi bunlar son derece yanlıştır. Suç ve ceza şahsidir. Tekrar aynı şeyi söylüyoruz. Ve la teziru vaziratun vizre uhra. Bu talihsiz kalkışımda rol oynamış olan insanların, işte Akar'ın, yaverinin beyanları çıkıyor bugünlerde, bugünkü gazetelerde. Şimdi bu tarz şeyler doğru ise şayet onun şahsıyla ilgilidir. Siz onun ifadesinden yola çıkarak tüm cemaat mensuplarını aynı kefeye koyup aynı suçlamalara muhatap kılarsanız gene dehşetli bir zulüm yapmış olursunuz ve maddi tazyikler fikir ehlini Ne galebe edemez. Yani bir fikri maddi tazyiklerle yok edemezsiniz. Doğru da olabilir, o fikir yanlış da olabilir. Ama onun üzerine şiddet yoluyla zor kullanarak giderseniz onu sonra bitiremezsiniz. Yani dünya tarihi bunun örnekleriyle dolu. Tam tersine daha da şiddetlendirmiş olursunuz. Tam tersine bu tarz tazyikler daha ziyade nifak ve tefrika verir. Toplumdaki bölünmüşlük, parçalanmışlığı, keskinliği, radikalleşmeyi daha da artırır. Onun için hep dönüp dolaşıp aynı şeyi söylüyoruz. Bu mücadele sükunetle, itidalle, sağduyuyla, hukuk ve demokrasiden asla taviz vermeden yürütülmesi gereken bir mücadeledir. Çok dikkatli yürütülmesi gereken bir mücadeledir. Bu hassas süreçte bunların mutlaka söylenmesi lazım ve bunların uygun bir istikamette yürünmesi lazım. Aksi halde yanlışı bir başka yanlışla, hukuksuzluğu bir başka hukuksuzlukla bertaraf etmeye kalkarsanız Türkiye çok daha dehşetli kaoslara gider. Allah muhafaza, buna meydan vermemek lazım.
Peki, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz. Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Pazartesi günü görüşmek üzere.